Evet arkadaşlar, bugün on bin ve bugün on bindi ilk uyandığımda, şimdi iki bine geçtik.
E, bindi, iki bine geçtin. Evet.
Gece herhalde üç bin falan olur.
Abone sayından bahsediyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet, abonelerinin iki bini geçmesini kut...
Bunu biz ilk çekeceğiz, sonra e, bekleteceğiz. Luna Park'ta çıkacağız gece.
Bu keki de ben yaptım desene.
Birlikte yaptık annemle. Şimdi
Şimdi sen abone sayının iki bini geçmesini mi kutluyorsun bu kekle?
evet.
Aferin sana.
Şimdi iki bini geçiyor mu?
Geçtim bile.
Oo!
Arkadaşlar <coughs> abone olun. Elora daha kutlamasını yaparken üç bine getirelim abone sayısını. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi pastamızı keseceğiz.
Few minutes later.
Kekimiz. Şimdi tadına bakıyoruz.
Evet. bin ve iki bin abone keki.
<laughs>
Ve benim, benim de sana bazı hediyelerim var.
Şimdi hediye,
iki bin abone hediyeleri.
ben, ben bunu alacağım.
Buyurun.
Fosforlu kalem çıktı.
Fosforlu kalem.
Aa, ben onu çok sevmiştim. Ya.
Nasıl bir şey o öyle? Aa! Ne, ne şekli basıyor üstüne?
Şöyle şurada da göstereyim.
Yıldız basıyor. Harika bir kalem. Ve son hediyemiz.
Aa, ben bunu çok seviyorum. Bak şimdi.
Harika. Evet. Abone sayımız üç bin olunca bir kutlama daha yapacağız. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Hadi güle güle.